Herkese merhaba arkadaşlar. Salı günü okulda bu denemeleri yaptık. Şöyle göstereyim. İSEM yayıncılık arkadaşlar. Ee, bu ilk İSEM yayıncılık. Yani bizim okulumuzda ilk olarak yapıldı. Diğerleri güçlendi uygulama. Ondan önce gizli yayıncılık yapmıştık. Hız yayınları e, yapmıştık. Bunun gibi yayınlar yapmıştık arkadaşlar. Ama İSEM yayıncılık ilk defa. O yüzden değişik sorular, yani soru e, sorulum tarzı değişik böyle. O yüzden birazcık nasıl diyeyim, hem güzel hem kötü yapmış olabilirsiniz. Ama olsun, e, ilk olarak yapıyorsunuz bu yayıncılığı. Bence e, çoğumuzun puanı da güzeldir diye düşünüyorum. Okula birinci oldum arkadaşlar yine. E, şöyle diyeyim, birinci olmak nasıl bir duygu? Arkadaşlar siz e, bir özgüven kazanıyorsunuz. Yani hem öğretmenlerin gözüne de giriyorsunuz arkadaşlar. Hem bu denemelerde yüksek yaparken arkadaşlar zaten sizin bir konu eksiğiniz olmuyor. O yüzden derslerde de başarılı oluyorsunuz. Siz denemeye geçip denemelere çalışıyorsunuz arkadaşlar ama deneme olamıyorsunuz mesela. Orada da nasıl e, ben önceden çok düşüktüm. Nasıl öğretmenim öğretmenin gözüne girermiş gibi e, düşünürse zaten siz bu denemelere çalıştığınızdan dolayı tüm konuları eksiksiz e, bir şekilde biliyorsunuzdur ve derste bunları nasıl diyeyim, ho- hoca yani şöyle, hoca söylemeden söylerseniz yani birazcık kızabilirler ama e, bu sizin bildiğinizin bir göstergesidir arkadaşlar. Ben birazcık öyleyim. E, konuları önceden evde tekrarlamanızı tavsiye ediyorum. Mesela okula geçmediniz. Bu hafta geçeceksiniz. Atıyorum fen. Fenden bu hafta elektrik konusuna geçeceksiniz. Çünkü bu konu bitti. Öğretmeninize sorabilirsiniz. Hocam bu e, konu bitti mi? Haftaya yeni konuya mı geçeceğiz? O evet derse siz oradan konu anlatımlı kitaplarınızdan oku, e, okuyabilirsiniz. Okuduğunuzda da okulda daha başarılı e, bir şekilde ilerlemiş olursunuz ve bu şekilde öğretmenin gözüne girersiniz. Böyle konu tekrarları yaptığınızda denemeye zaten iyi gelir e, arkadaşlar. Denemelerinizi çok iyi yaparsanız e, bursluluktan önce de burada bir özgüven kazanmanız gerekir. Yani heyecanınız birazcık azalır. Ben okula yapabiliyordum, niye burada yapamayayım diye düşünebilirsiniz. Ben öyle olmasına rağmen çok heyecanlıydım arkadaşlar. Bayağı bir stres yaptım. <laughs> Sınavda sınavı çözerken değişik değişik hareketler mesela.
Böyle değişik değişik hareketler yapıyordum. Ya aşırı heyecanlıydım. Titreye titreye. İçimden öyle bir hareket yapmak geliyordu arkadaşlar. Ya ben hala heyecanımı e, gideremedim. Zaten arkadaşlar bu ayın sonunda hepimiz öğreneceğiz. İnşallah hepimiz kazanırız diyorum. Kazanmak isteyenler ve çaba gösterenler inşallah kazanır diyorum arkadaşlar. Bahsettiğim gibi arkadaşlar, birinci olmak siz böyle özgüven e, yüksekliği sağlar. Tamam, e, birazcık denemeyle yazılımın bir farkı yok. Yazılılarda da e, yüksek yapmanızı sağlar. Denemeye nasıl hazırlanıyorsunuz? Konu tekrarı yaparak soru çözerek. E, konu tekrarı yaparsanız konuyu bileceksiniz arkadaşlar ve test çözerek de konuyu iyice anlayacaksınız. Konuyu pekiştirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Yazılım te, e, yazılıya da nasıl hazırlanıyorsunuz? E, M E B'in örnek sorularını çözerek ya da örnek başka bir siteden yazılı çözerek. Bu test çözmenin karşılığı ve yine e, konu tekrarı yaparak çalışıyorsunuz. Denemede iyi yap, yazılıda e, yüz al. Öyle bir karşılığı var arkadaşlar bunun yani. İkisinin de amacı e, birinci olmak, iyi yapmak ama bunları yapmak için de sadece konu tekrar yapmanız yeterli olacak. Onun haricinde neler yapabilirsiniz? Demin dediğim gibi test çözmeniz de e, bayağı önemli. Burada e, nasıl diyeyim, test kitabınızın da soruları önemli. Mesela okulda güçlendir uygulama yapıyorsunuz. Güçlendir uygulamanın soruları okulda seçiliyor, yani iyi e, bir yayıncılık. Böyle güçlendir uygulama alabilirsiniz. Benim size tavsiyem test kitabı olarak hız yayınlarım. E, konu anlatımlı kitabınızı e, kesinlikle tavsiye ediyorum. E, bir de yanında adım adım zirve alabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık konu e, anlatım var. Etkinlikler çok bol. E, sonra test kitap te, e, pardon testleri var arkadaşlar. O yüzden iyi. E, ben adım adım zirve matematiğini almıştım. Birazcık ilk başta sevmemiştim. Sonradan sevdim arkadaşlar. İyice konuları pekiştirmemi sağlıyordu. Sonra e, bursluluk içinde bir tane adım adım zirvenin fen, e, fen fenini almıştım arkadaşlar. beşinci sınıfa başladığınızda ya da başka e, bir nasıl diyeyim başka bir sınıfa başladığınızda altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tabii müfredat değiştiği için deneme yapılmıyor. İlkokulda da yapılmıyor benim bildiğim. Ee, ama sizin evde deneme yapmanız gerekiyor.
Atıyorum beşinci sınıftan direkt burslu kazandınız. beşinci sınıfta e, test kitabı aldı, altıncı sınıfta almadı atıyorum. E, ama altıncı sınıfta bu sizin yazılarınızı düşürür. Zaten altıncı sınıfta benim bildiğim çoğu e, sınav il geneli. Çünkü arkadaşlar ben bakıyorum bazı altılarda neredeyse hepsi il geneli. Siz zaten e, sadece görsel müzik gibi şeyleri e, onlar kalıyor size. Ama her zaman da olmuyor. Mesela bizim de ilk defa il geneli yazılımız olacak. Fen yazılısı arkadaşlar. Ona da hazırlık olsun diye. Ama ben bu konularda istemiyordum. Şöyle e, bizim bundan önceki yazılı çok basitti. Benim yazılıyı bitirmem iki dakika sürmedi arkadaşlar. Gerçekten iki dakika sürmedi. Bence o sınav biraz daha zor olabilir. Çok zor olsun demiyorum ama aşırı basitti. Sınıfın yarısından çoğu yüz aldı arkadaşlar. Düşünün ya. Çok basit. Saydam yarı saydam vardı. yüz alamayan, alamayanlar doksanın aşağısını alan yoktu doğru düzgün. Ee, tabii çok düşük olanlar vardı diğer derslerde mesela. Şa- isim vermeyeceğim arkadaşlar. Atıyorum. Öyle biri yok e, sayın siz arkadaşlar. Normalde fenden on alıyor. Ee, ama bu kolay bir sınavda altmış aldı. O da çok iyi. Ondan altmışa çıkarmak çok iyi değil mi? Bence çok iyi. O yüzden iyi diyorum arkadaşlar. Yani birkaç kişi vardı. Bir kişi vardı. Benim hatırladığıma göre tam olarak bilmiyorum. Ee, diğerleri de zaten doksan altında olan yok doğru düzgün. Çoğu yüzdü. O yüzden çok kolaydı arkadaşlar. Onu da tekrar vurguluyorum. E, ben hala öyle bir bursla odaklanmışım e, ki mesela atıyorum arkadaşlar. Türkçeden e, on beş soru var ya normal denemelerde. yirmi sanıyorum ben. E, bir yanlışım var, on dokuz doğrum var diyorum bazen. Öyle bir takmışım kafayı burslular ki arkadaşlar. on dokuz, bazen kendime soruyorum on dokuz doğruyu ben nasıl yaptım? Bazen böyle yazıyorum on dokuz doğru bir <laughs> yanlış falan. Ee, nasıl yaptım ben on dokuz doğruyu on beş sorudan? Anlamıyorum, böyle değişik oluyor. Bursa bu da çok odaklandığımızdan kaynaklanıyor arkadaşlar. O yüzden böyle çalışmak da önemli. Ee, kendimden örnek verdim. Çoğumuz da böyle diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani ben bayağı bir şey yapmışım. Çünkü okulda durmadan e, Okula durmadan örnek bursluluk soruları çözdüm. Evde geldim. E, iki bin yirmi ikinin geçmiş yılların bursluluk sorularını çözdüm. Sonra klon denemelerim vardı. Onları çözdüm. yirmi soru olan bir sürü e, deneme çözdüm bursluluk hakkında. Normal test kitaplarımdan çözdüm konu tekrar olsun diye. Onlar da hepsi yirmi idi yani. E, sosyal yirmi falan. Hepsi yirmi idi. Öyle bir odaklanmışım ki yirmi soruya arkadaşlar. O yüzden e, her şeyi yirmi soru olarak hesaplıyorum. Atıyorum e, matematikten beş, e, beş yanlışım var, on beş doğru yaptım diyorum mesela. Full mu yaptın? <laughs> Öyle e, şeyler oluyor bazen bende. Yani e, aranızda böyle olanlar var mı? Yorumlara yazsın. Birazcık da yazılılardan konuşmak istiyorum arkadaşlar. Ayın yirmi altısında yazılılar başlayacak. Umarım herkes yüksek yapar. E, benim önceki yazılarımda genel e, genel dersler e, yüz arkadaşlar. Sadece bir iki tane şey vardı. Onlar da e, doksanın altında dersim yok yani. O yüzden e, birinci yazılarım güzeldi. Zaten birinci dönem e, okul genelinde birinci oldum. Arkadaşlar ben şeyden korkuyordum. E, bizim okulumuzun yanında bir tane de İmam Hatip var. Böyle deneme sınavlarında hep onların genelinde yapıyorlar. Hem bizim okul hem de İmam Hatip genelinde yapıyorlar. E, yazılı sonuçlarını da mı ondan yaptılar diye düşündüm de öyle değil. Öyle de olsa herhalde eşit falan kalırdım diye düşünüyorum yani. doksan yedi nokta dokuz bilmem bir şeydi. Yani doksan sekiz arkadaşlar. Bu e, bu dönem doksan dokuz yapacağım. İkinci yazılarım daha yüksek. Yani hepsini e, yüz yapmaya çalışacağım. doksan beşin altında sınav olmayacak. Kendime öyle bir hedef koydum arkadaşlar. E, yani e, dönem birincisi de olmak güzel bir şey bence. Denemelerde de birinci olmak güzel bir şey. E, altı, bunu yaşadıkça altıncı sınıfta da daha çok yapmaya gayret yap ede, edersiniz arkadaşlar. Yapamayanlar da hırslanır. E, hırslandığı için onların da daha çok ders çalışası gelir. Ama bence ilk e, seneden yüksek yapmaya çalışsanız iyi. E, birinci olamazsanız da aranızda bir puan var mesela. O bile hiç önemli değil. Siz kendinizi birinci sayın yeter.
Onun haricinde arkadaşlar yazılıda bir zorluk görmüyorum. Ben sadece fenden korkuyorum. İlk, ilk genel yazılımız olduğu için birazcık e, fen hocası bizim sınıf öğretmenimiz arkadaşlar. Herkese, yani iki tane beşinci sınıf var. Herkese artı, artı beş veriyor. E, benimki de zaten yüz oluyor çünkü soruları kolay soruyor. İlk geneli e, birazcık zor olacağını düşünüyorum. Öyle kolay sormazlar diye düşünüyorum. E, o yüzden daha çok hazırlanmak istiyorum. E, yazılar yirmi altı Mayıs'ta başlayacak. Arkadaşlar e, fen de yirmi sekiz miydi? Evet, yirmi sekiz e, Mayıs'ta fen yazılımız var diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam ama yirmilerde bir şeydi. yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi yedi civarında bir şey. E, yirmi altı değil arkadaşlar. İlk yazılımız değil. Yani öyle bir şey civarında. Her ilde aynı mı bilmiyorum arkadaşlar. Sanmıyorum ya. Ama e, şu an il genelinde olduğu için e, bizim ilde hep aynı diye düşünüyorum. sekiz arkadaşlar ben dikkat ettim. Bence altı, beş ve altılarda doğru düzgün e, il genel olmayacak. Bir iki tane olacak da. E, ben birinci dönem baktıklarım beşlerde yok. Zaten beşlerde olmasını ben çok şey görmüyorum ama sekizlerde de yok. Ben sekizlerde olmalı diye düşünüyorum. Olursa da yani bir tane gördüm şu ana kadar. Birinci dönem sadece bir tane il genel sınavlar vardı. Ben bu beni çok şaşırttı arkadaşlar. Bence daha çok olmalıydı. E, videonun başında hatırlattığım gibi arkadaşlar, bu ayın sonunda e, bursluluk sınavı açıklanacak. otuz Mayıs'ta arkadaşlar. Şu an on dördündeyiz. Evet, e, evet on dördündeyiz arkadaşlar. Birazcık zaman kaldı. Kaç, ne kadar kaldı? on altı gün falan kaldı. on altı, aynen on altı on beş gün civarında bir şey kaldı arkadaşlar. İnşallah hepimiz kazanmışız diyorum. İnşallah, inşallah. Şöyle e, matematik yüksek olup yani atıyorum iki bininci kişi e, iki bin iki, ondan sonraki üç kişiyle aynı mesela. E, o üç kişiyle puanlar aynı, sadece matematik yüksek olduğunu geçiyor mesela. Onlardan çok şey oluyorum ya. Niye aynı puanı yapmışlar? Öyle sınav sıralamaları da oluyor arkadaşlar.
Onlardan biraz nefret ediyorum. İnşallah öyle bir durum olmaz arkadaşlar. Ve bugünkü videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hepinize şimdiden başarılar arkadaşlar. Yazılı e, sınavlarınızda ve denemelerinizde.